Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte yine bir podcast videosu ile karşınızdayım. Evet, en çok sevdiğiniz video video türü podcast ile beraberim. E, şu anda pek şey konuşamıyorum. Şu anda pek şey sesli konuşamıyorum. Neden pek sesli konuşamıyorum? Şu anda evde e, misafirlerimiz var. Evet, şu anda evde misafirlerimiz var. Bugüne misafir gelecekti. O yüzden bugüne misafir geleceğinden dolayı bazı karışık sebeplerden dolayı okula gidemedim. Yani bunun gelen misafirlerle bir bağlantısı var aslında. Ama dediğim gibi anlatamam şimdi. Bu karışık bir mesele. Hem özel bir mesele, ailevi meseleler diyeyim. Anlatamam o yüzden. Her neyse, en çok sevilen e, video, videolarımızdan podcast, podcast ile beraberiz. Bugün yine sizlerle birlikte doğal bir şekilde bir konuşma sergileyeceğiz. Böyle hani günlük e, böyle gündemden podcastler değil de hep böyle doğal konuştuğum podcastler paylaşıyorum. Benim de tek farkım o. Her neyse. Şimdi hazırsanız o zaman videomuza başlayalım. Evet, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenip bana destek olabilirsiniz. Evet, şimdi her neyse o zaman hadi yavaştan başlayalım. Ve bu arkadaki gameplay başkasına ait ee, ve gameplay'in başlığında şey yazıyor, free to use, yani kullanması ücretsiz yazıyor. Yani bu ne demek oluyor? Bunu kullanmamız ücretsiz ve hiçbir, hiçbir şekilde telif yemeyeceğiz. Her neyse, ben bu orijinal gameplay'i açıklamayı bırak açıklamayı bırakırım. Sizler de izleyebilirsiniz. Peki neden başkasından bir gameplay ödü- ödünç alıyorum? Gerçi kullanması ücretsiz de. E, hem benim bilgisayarım kötü, C S G O kaldırmaz, hem de e, e, hem de başkasından aldığım halde de yine de kasıyor. Orijinal C S G O'yu indirsem herhalde sıfır olur F P S. Her neyse, konumuz bu değil. O zaman hemen videomuza hızlıca geçmek istiyorum. Evet, şimdi her neyse. İlk öncelikle okulumdan başlamak istiyorum. Okulumda işte ne güzel derslerim iyi. İşte ondan sonrasında e, yazılılara yavaş yavaş yaklaşıyoruz ve yazılıların tarihi açıklanmış. Yazılılar Mart'ın yirmi beşinde olacakmış. Evet, yanlış duymadınız. Yazılılar Mart'ın yirmi beşinde başlıyormuş. Yani bize verilen tarih o. Acaba yani ben şu an özel okulda okuyorum da de, devlet okulunda da mı acaba bu aynı? Bu başlama tarihi bilmiyorum ama e, bize dediler ki e, bize hocamızın birisi dedi ki yirmi beş Mart'ta başlıyormuş dediler yazılılar. Yani ben de seneye on birinci sınıf olacağım. O yüzden çalışmamız gerekiyor. Ve gerçekten seneye on birinci sınıf olacağız ve çalışmamız gerekiyor. Ben büyük ihtimal eşit ağırlık seçmeyi planlıyorum. Ben büyük ihtimal eşit ağırlık seçmeyi planlıyorum. Ve e, şu an matematiği düzeltmeye çalışıyoruz okulda. Peki matematiği nasıl düzeltmeye çalışıyoruz? E, matematik hocası dün bize bir teklifler sundu işte. O şey teklifler neydi? İşte bizim asıl proje ödevlerimiz ve ekstradan bir proje ödevimiz var. Ben asıl proje ödevi olarak biyolojiyi seçtim. Ve matematik hocası da bize dedi ki hani asıl matematikten asıl proje ödevi alanlar üç kişiymiş. Onlara, onlara bir tane matematik konusu verdi ve sonra dedi ki eğer ki e, ekstradan proje ödevi almak isteyenler olursa onlara da farklı bir konu vereceğim dedi.
Ee, bir tane arkadaşım, bakın ismini vermeyeceğim. Bir tane, bir tane arkadaşım ve ben, ben hariç, bak bir tane arkadaşım ve ben hariç, yani iki kişi hariç sınıftaki herkes ekstradan matematik, matematiği proje almayı seçti. E, tabii ki benim de ben de neden ekstradan onlarla birlikte, ben de neden onlara katılıp ekstradan matematikten proje almadım diye e, bir, bir pişmanlık hissettim. Ondan sonrasında ise bu, bu pişmanlığın üzerine örtmek için de e, dün e, dün annem beni almaya gelinceye kadar güvenlik kulübesinin orada matematiği tekrar ettim tek tek yazarak ve size şunu söyleyeyim. Yazmanın gerçekten çok büyük faydası var. Yani yazmaktan nefret edenler e, çok açık olacağım. <laughs> Net şerefsizdir. Yani yazmak çok güzel bir şey. Yani kötü anlamda söylemiyorum net şerefsizdir derken. Yazmak gerçekten çok güzel bir şey. Bir sürü şey öğreniyorsunuz. Bir sürü şey yapıyorsunuz. Yani şu anda matematiği düzeltmeye uğraşıyoruz. Kim bilir şu an okulda ne, ne yapıyorlar ve bugün okulda ödev günümüz resmen. Bir sürü ödev vardı bugüne ve şansla bugün bazı sebeplerden dolayı gitmedim. Bunun misafirlerle de bağlantısı var tabii. Her neyse. Ee, işte ondan sonrasında işte ben de dedim podcast videosu çekeyim dedim. Bak izleyicilerim bayağı bir sevdi, ilgi gördü. Yıla, e, e, günlerdir de hatta haftalardır podcast gelmiyor dedim. Ben de podcast çekeyim dedim. Yani dedim misafirler olduğundan dolayı çok da yüksek sesle konuşamıyorum ama yine de sesimi size duyurmaya çalışıyorum. Her neyse. Ee, peki peki ne olacak? Okulda işte düzeltmeye çalışıyoruz dedim. Ondan sonra başka ne konuşayım? Başka ne konuşayım? Hmm. Yani okuldan konuşayım. Yani gerçekten yani okulumda şu an matematiği düzeltmeye çalışıyoruz. Edebiyatla aramızda hiçbir sıkıntı yok. Edebiyatta hiçbir sorunumuz yok. Biyolojide yok. Ee, bir, bir, bir matematiği düzeltmeye çalışıyoruz gerçekten. İşte asıl proje ödevi olarak biyolojiden aldım dedim. Gelelim birazcık da e, kendime. İşte, işte yakın zamanda işte yakın zamanda işte biliyorsunuz ki Cuma, Cuma günü benim kursum var. Zaten Kanflex'in canlı yayınında bu kurs meselesi alem oldu. Gerçekten alem oldu. İşte birazcık konuşma sırasında böyle bir e, susmuşsam, takılmışsam kusura bakmayın. Konu, konu düşünmeye çalışıyorum. Çünkü dediğim gibi bu, bu, bu podcast videolarım doğuştan Kanflex'in izleyicileri de beni, beni böyle sevdi zaten. İşte Cuma günü biliyorsunuz ki kursum var. İşte kursumdan geldikten sonra Hadi bir gezmeye gideyim dedim. Cuma günü hem okula hem de kursa gidiyorum. Kursumdan geldikten sonra hadi ailecek gezmeye gidelim dedik. Ondan sonrasında işte gittik. Yine eğlendik her zaman gibi. İşte gezmeye gittiğimiz yerin bir de bir oyun yeri vardı. Ama bir görseniz her şey pahalanmış. Evet, kısa tutacağım. Her şey pahalanmış. Kimse yok. Tabii ger- gerçi cuma günü diye kimse yok. Herkes cuma günü yorgun oluyor. Dinlenmek istiyor da birazcık da pahalılığın da etkisi var. Gerçekten yani pahalılıktan dolayı artık kimse, kimse bir yerlere de gitmek istemiyor doğru düzgün. Yani gerçekten. İşte ondan sonra biz de Vatan Computer'a girelim dedik. Yani Vatan Bilgisayar'a girelim dedik abimle. İşte günlük rutinimizi ne söyleyeyim mi sizlere? Ee, bir klavyeleri öylesine inceliyoruz. Bir, e, bir, bir bilgisayarları öylesine bakıyoruz. Bir de bir bir de bir ekipman toplayacak falan var mı diye insanları inceliyoruz. Yani Vatan Computer'da da böyle değişik değişik aktiviteler yapıyoruz. Yani gerçekten yani ben bir şey demek istemiyorum. <coughs> Pardon. Bazı insanlar da çok değişik ekipmanlar topluyorlar. Yani ben bunu hiç anla-, anlayamıyorum. Yani ne diyeyim, inşallah bu dönemin sonundan sağ salim çıkarız. Bölüm, bölümü, bölümümüzü seçeriz. on birinci sınıf oluruz. Ve on birinci sınıfta videolar gelebilir mi bilmiyorum. on birinci sınıfta büyük ihtimal her şey ağır olacak. Evet, on birinci sınıfta her şey büyük ihtimal ağır olacak ama on birinci sınıf olup da vi-, vi-, video atan bazı, bazı YouTuber'lar var yine. Yani biliyorum da şu anda unuttum. Ya hayal meyal hatırlıyorum. Unuttum. Yani umarım on birinci sınıf olduğumda videolar gelebilir. Hani az da olsa gelebilir. Bir de düşünsenize on birinci sınıf olduğum için hiç şey gelmiyormuş videolar falan. E sonuçta on birinci sınıfım. Üniversite, üniversite hazırlanma sın-, e, sınıfı, kaderini belirleme sınıfı, yani her şeyin orada başlıyor artık. Her şeyin orada başlıyor. Okuldan bağımsız olacağız, dershaneymiş gibi bir ortam olacakmış gerçekten yani. Yani bu ne demek oluyor? Benim de dershaneye yazılmaya gerek olmayacak ya da doping havzaya geçmeme gerek olmayacak. Okulun bir nevi zaten dershane işlevi görüyor öz-, özel okul olduğu için. Yani dershaneye yazılmama gerek olmayacak. Doping havzaya git-, e, kaydolmama gerek olmayacak. Yani işim rahat gerçekten özel okul olduğu için ve bir şekilde parasını vermeye çalışıyoruz özel okulun. Her neyse. İşte ondan sonrasında benim şey telefon olayı nasıl gidiyor? En son webcam'li yeni telefon aldık isminde bir video atmıştım ve e, video dokuz dakika olmak üzere hemen hız, hızlıca anlatmak istiyorum. Yeni telefon aldık isminde bir, bir video atmıştım. Evet. Popüler, popüler korku oyunlarından bir, birkaçını yükledim. Roblox'u yükledim ve telefon Huawei'ymiş. Telefon Huawei olduğu için Roblox'u açtı. Yoksa başka telefon olsa direkt çökerdi. Yani, yani göçerdi her neyse. Ondan sonrasında işte, e, Roblox'u açtı telefon. Ondan sonrasında, e, popüler korku oyunlarından olan Granny, Granny Chapter iki, Granny üç onları yükledim. Sonra Among Us'ı yükledim. Ama Among Us bir çalışmıyor gibi değişik bir şeydi. E, o yüzden offline moduna geçmek zorunda kaldım Among Us'ın. Offline modunda oynadım ve Randomizer name, yani rastgele bir ad seçme olayı falan var Among Us'ta. Yeni yeni öğreniyorum Among Us'ın telefon versiyonunu.
Rastgele isim seçtim. Girdim Among Us'a. Sohbete de bir şey yazamıyorum. Impostor diye bana iftira attılar. Elendim Among Us'ta. Her neyse. İşte ondan sonrasında ise Instagram'ı yükledim. Facebook'u yükledim. Yani sadece Instagram vardı biliyorsunuz ki o şey videodan biliyorsunuz ki sadece Instagram vardı. Facebook'ta yükledim. Ondan sonrasında ise, ise e, çeviriyi yükledim. Google'u yükledim. Yani her şeyi yükledim. Telefonumda da şu an bir sıkıntı yok. Telefonum zaten Huawei. Baya bir, baya bir yer var. Dayım fabrika ayarlarında full'den getirdi o telefonu. Eğer ki videoyu izlemediyseniz ne demek istediğimi anlayamazsınız. Evet, her neyse. Bu podcast videomuz bu kadardı. Videoyu bitirmeden önce sizden son bir şey daha istemek istiyorum. Podcast, podcast videomuzu bitirmeden önce sizlere son iki şeyden de daha bahsetmek istiyorum. İşte Rastgele Oyunların otuz ikinci bölümünü aceleyle yetiştirmek zorunda kaldım. Ee, direkt direkt Cuma günü kurstan geldikten sonra gezme, gezmeye gideceğim için ailecek. Diyeceğim bu kadardı. Hemen araya sıkıştırdım ve asıl konumuz iletişim linkimden bahsetmek istiyorum sizlere. İletişim linkimde gördüğünüz gibi her türlü oyunundur, sosyal medyandır ya da herhangi bir forumdur, popüler olmayan her türlü şeyden hesabım var görüyorsunuz ki. Videoyu duraklatıp tek tek inceleyebilirsiniz. İletişim linkim açıklamada bulunuyor ve gerçekten şu an Discord sunucumuzda büyük bir felaket yaşanıyor. Discord sunucumuzdan insanlar bir şey giriyor, bir çıkıyor gerçekten. Discord sunucumuzdan insanlar yavaş yavaş ayrılmaya başladı. Peki Discord sunucumuza nasıl katılabilirsiniz? Hemen sizlere onu öğreteceğim ya da başka e, sosyal medya hesaplarımızı nasıl takip edebilirsiniz onu öğreteceğim hızlıca. Kanalımın hakkında kısmına tıklayacaksınız. Bakın buradan hakkında kısmına girmiş oluyorsunuz. Ve bakın burada iletişim linkimiz yazan diye bir şey var. Buradan iletişim linkimize tıklayacaksınız. İletişim linkimize tıkladığınız anda sizi yeni bir sayfaya atacak. İletişim linkimize tıkladığınız anda sizi yeni bir sayfaya atacak. Ama şu an video programı tek bir ekranda kaydettiği için o sayfayı siz göremiyorsunuz. Aha. Bakın böyle sayfaya atacak ve ondan sonrasında bakın butonun üstüne geldiğinizde butona tıklayabiliyorsunuz. Sadece buradaki butona tıklamanız yeterli. Mesela Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Gerçekten şu an büyük bir e, şey yaşıyoruz. Büyük bir çökme yaşıyoruz. Bakın buradan bu şekilde Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Evet, bakın bu Discord sunucum gördüğünüz gibi bu şekilde katılabilirsiniz ya da ya da aynı şekilde gördüğünüz gibi bunun üstüne tıklayarak da e, Instagram hesabımdır, Facebook hesabımdır. Gördüğünüz gibi bu şekilde takip edebilirsiniz. Evet, video on iki dakika olmuş. Daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Podcast videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel podcast videosu olmuştur. Kanalıma abone olabilir ve videolarımı beğenebilirsiniz. Ayrıca videonun içerisinde bahsettiğimiz videonun ismi de şu. Bahsettiğimiz video bu. Yeni telefon aldık videosu. Bu videoyu izleyebilirsiniz. Hepinize seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye.